Güneş panelleri gerçekten ne kadar karlı? Güneş enerjisi yatırımı uzun vadede karlı bir yatırım olarak değerlendirilir. Başlangıç maliyetleri yüksek olabilir ancak enerji maliyetlerini düşürerek ve ek gelir sağlayarak kendini amorti eder. Ayrıca devlet teşvikleri ve destekleri de yatırımın karlılığını artırır. Güneş enerjisi sistemleri enerji faturalarını düşürerek tasarruf sağlar. Ayrıca enerji şebekesine fazla enerji satışı yaparak ek gelir elde etme imkanı sunar. Bu da yatırımın geri dönüş süresini kısaltır ve karlılığını artırır. Çevresel faydaları da göz önünde bulundurulduğunda güneş enerjisi yatırımı hem ekonomik hem de çevresel açıdan avantajlıdır. Fosil yakıtlara dayalı enerji üretimine kıyasla sera gazı emisyonlarını azaltır ve karbon ayak izinizi küçültür. Bu da çevre dostu bir geleceğe katkıda bulunur. Güneş enerjisi yatırımı nasıl yapılır? Güneş enerjisi yatırımı yapmak için öncelikle uygun bir arazi veya çatı alanı belirlenmelidir. Bu alan güneş ışığını maksimum düzeyde alabilecek bir konumda olmalıdır. Ardından gerekli izinler ve lisanslar alınarak proje planlaması yapılır. Proje planlaması aşamasında kullanılacak ekipmanlar ve sistem bileşenleri belirlenir. Fotovoltaik paneller, invertörler, montaj sistemleri ve diğer gerekli ekipmanlar temin edilir. Kurulum aşamasında panellerin doğru bir şekilde yerleştirilmesi ve bağlantılarının yapılması önemlidir. Kurulum tamamlandıktan sonra sistemin devreye alınması ve test edilmesi gerekmektedir. Bu aşamada sistemin verimli bir şekilde çalıştığından emin olunmalıdır. Ayrıca bakım ve izleme süreçleri de düzenli olarak yapılmalıdır. Bu adımlar güneş enerjisi yatırımının başarılı bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlar.